Evet, Bodrum'a Mitsubishi bir ara verdi. Tekrar Bodrum'a geldi. Hayırlı olsun.
Evet, iki yıl aradan sonra tekrar Mitsubishi Bodrum'da e, Özpan firması olarak Denizli merkezliyiz. E, Bodrum ve Muğla e, sınırları içinde hizmet vermeye e, bugünden itibaren başlıyoruz efendim.
Tabii Otokar Türkiye'de birçok yenilikleri imza attı ve bugün de e, Bodrum'da yeni bir e, stand ve showroom'la hizmetinizdesiniz. E, yeni modeller olacak mı?
E, iki bin on dokuz ve iki bin yirmide yeni modellerimiz gelecek efendim.
Şu anda binek olarak sadece dört çarpı iki galiba.
dört çarpı iki ve dört çarpı dört seçenekleriyle Eclipse Cross, Cross, e, Cross S U V Compact aracımız var efendim. E, bu şekilde L iki yüz ve Fuso Canter'la hizmet vermekteyiz.
Özellikle Mitsubishi ticari anlamda daha ön planda ama otomotiv sektöründe de yeni sistemi takip ederek herhalde yenilikleri açık.
Evet, iki bin on dokuzdan itibaren, e, yeni ürün gamlarıyla, binek taksi ve binek gruplarıyla tekrar Türkiye piyasasında iddialı bir şekilde hazırlanıyor efendim.
Peki e, showroom'un dışında servis hizmetiniz de bulunuyor mu?
E, bir ay içinde, e, Bodrum'da servisimiz faaliyet gösterecek. Şu anda Muğla Bayır'da servisimiz hizmet göstermekte efendim.
Peki, hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederiz.
De.
Sana emanet.